Evet arkadaşlar, güzel bir soruyla tekrar karşınıza geldik. 167. Sorumuzla karşınızdayız. Aşağıdaki Venn şemasında 2 ile kalansız bölünebilen tam sayılar kümesi A, 3 ile kalansız bölünebilen tam sayılar kümesi B, 12 ile kalansız bölünebilen tam sayılar kümesi C ile gösterilmektedir. Buna göre bize bir K kümesi vermiş. İçinde 4, 6, 18, 22, 33, 45, 60 ve 81 var. Bu kümesinden seçilen bir elemanın boyalı bölge ile gösterilen kümenin elemanı olma olasılığı kaçtır diye bizlere soruluyor. Arkadaşlar şimdi 2, 3 ve 12'ye baktığımızda, burayı da incelediğimizde sadece 60 sayısı tam olarak üçüne de bölünebilmekte. O zaman 60 buradadır derim. 60 sayım buradadır. A kümesi ile C kümesinin kesişimine baktığımızda A ile C kümesi hem 12'ye bölünecek hem de 2'ye bölünecek. Öyle bir sayı var mı? 60 var sadece. O yüzden burada eleman yoktur arkadaşlar. B kümesi ile C kümesinin kesişimine baktığımda ne olacak? 3 ve 12 ile tam olarak bölünecek. Bakıyorum arkadaşlar hangi sayı? Sadece 60 bunu sağlayacaktır. 60'ı buraya yerleştirdiğimiz için burası da boştur. Şimdi B kümesinde sadece ne kaldı arkadaşlar? B kümesi ne diyordu bana? 3 ile kalansız bölünebilen tam sayılar kümesi. 2 ile hiçbir bağlantısı yok arkadaşlar. O zaman 3 ile tam bölünecek ve tek sayı olacak. İçlerine baktığımız zaman 33, 45 ve 81 buranın elemanıdır diyeceğim. Bak şimdi 33 burada, 45 burada, 81 de burada. Başka da elemanı yoktur. Bana seçilen bir elemanın boyalı bölgeyle gösterilen kümenin elemanı olma olasılığı dediği için buralar boş. 3 tane elemanım var. 3 bölü. K kümesinde kaç tane elemanımız vardı? 2, 4, 6, 8 tane elemanımız var. Sorumun cevabı her şeyi yerleştirdikten sonra 3 bölü 8 yani C olarak geliyor arkadaşlar.